Canlar herkese merhabalar. Ee, pazardan aldığım bu siyah üzümü çok beğendim ve bunu ben de bahçemde yetiştirebilir miyim dedim. Bir araştırma yaptım. Şimdi e, bu üzümleri öncelikle çekirdeklerini bir güzel şöyle ayırıyorsunuz ki üzüm çekirdeğini muhakkak yutmayın. Çıtır çıtır dişinizin arasında ezerek yiyin. Tüketirken o şekilde tüketin. Kan sulandırıcı özelliği var. Şöyle çekirdeklerini çıkarıyorsunuz ve bir su bardağına su koyup içinde yirmi dört saat bekletiyorsunuz. Ben e, bunu yaptım. Beklettiğiniz çekirdeklerden suyun üstüne çıkanlar çöp olmuş oluyor. Bunu bilin, onları atacaksınız. yirmi dört saat suyun içinde bekleyen çekirdeklerinizi bir temiz peçetenin içine koyacaksınız. Sudan çıkarıp koyacaksınız. Güzelce nemlendireceksiniz, peçeteyi ıslatacaksınız. Bir poşetin içine koyup ağzını sıkıca bağlayıp buzdolabının sebze bölümünde üç dört ay bekleteceksiniz. Daha sonrasında bahar ayında da e, Mart gibi ekmek lazım. Ben bir bu şekilde yapacağım. Bir de direkt gideceğim, toprağa ekeceğim. Hani toprakta beklesin. Çünkü üzüm çekirdeğinin toprakla teması çok önemli. Soğuk havayla teması, bu kışı e, toprakta geçirmesi, yani soğuk hava şartında geçirmesi çok önemli. Kışı atlatınca bahara kendini gösteriyor Allah'ın izniyle. Kesinlikle deneyin. Sizler de kendi fide, e, fidelerinizi muhakkak oluşturun. Ben şimdi size kısaca bahsettim. E, bundan sonrasında neler yaptığımı, nasıl yaptığımı size zaten anlattım. Dediğim gibi bardağın içinden üstte kalanları çöpe atacağım. Altta kalanları koyacağım peçeteye. Peçeteyi nemlendireceğim. Poşetin içine koyacağım. Poşetin ağzını sıkıca bağlayacağım. Ve sebzelik bölümünde Şubat Mart'a kadar, ki şu anda Ekim ayındayız, öyle dinlenecek, bekleyecek. Sonra da toprağa ekeceğim. Bir kısmını da toprağa ekip bekleteceğim. Bakalım Allah'tan hayırlısı. Seneye Allah'ın izniyle yepyeni kendi bahçemizin, kendi yediğimiz üzümlerin çekirdeklerinden e, fidelerimizle buluşmak ümidiyle. Yapanlardan şimdiden Allah razı olsun. Beğenmeyi, like atmayı, takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hayırlı günleriniz olsun.